Evet sevgili çiçeksever dostlarımız, bugünkü paylaşımımıza misafir olan bitkimiz bu eşsiz güzellikte çiçeklerini açmış olan ve sadece bu güzelliği bir gün e, koruyabilen e, bir bitkiden bahsedeceğiz. Bu bitkimizin ismi arkadaşlar, herkesin de tahmin edebileceği gibi veya bildiği üzere kaynana topuzu demiş olduğumuz e, kaktüs arkadaşlar. Kaktüsler biliyorsunuz e, sıcağı çok severler, güneşin altında durmayı severler ve e, çok fazla da su istemezler. Sadece toprağı kurudukça biraz e, sulamak yeterli oluyor arkadaşlar. Evet, söylemiş olduğum gibi bu güzelliği sadece bir gün koruyabiliyor arkadaşlar. Açmış olan çiçekler sadece bir gün bu şekilde kalabiliyor ve ertesi günü, şöyle söyleyeyim bakın, ertesi günü bu şekilde artık kapanıyor ve solup gidiyor. Bunlar aşırı rüzgardan dolayı kopmuş arkadaşlar. Ben bir ihtimal dedim belki suya koyayım kendine gelir ama bir müddet dayandı. Ondan sonra kendini bıraktı. Tabii ki besin alamayınca sadece suyla olmuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kaktüsümüzün birçok e, yavrusu var. Artık saksı küçük gelmeye başladı. Ben bu çiçeklenme olayı bittikten sonra, bakın daha burada çiçek dalları çıkıyor. Çiçeklenme olayı bittikten sonra saksıdan e, ters çevirerek saksıdan çıkarıp bu görmüş olduğunuz yavruları da ayrı bir saksıya alarak bu şekilde büyük bir kaktüs elde etmeyi düşünüyorum. Bakın dallar o kadar uzun ki artık dayamıyor. Ben de diğer kaktüsleri bir dayanma aracı olarak kullandım. Bakın şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bazı takipçilerimiz de benim e, kaktüsüm çiçek açmıyor, ne yapmam gerekiyor gibisinden veya siz ne yapıyorsunuz diye e, sorularda e, bulunabiliyor. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece güneş görüyor ve toprağı kurudukça az az sulamasını yapıyorum. Başka ekstra hiçbir e, takviye, vitamin, ne bileyim mineral hiçbir şey vermiyorum. Sadece kurudukça çok az bir e, su ilave ediyorum ve görmüş olduğunuz gibi güzelim çiçeklerini açıyor. Bakın bunlar çok uzun süre, yani bunlar yaklaşık iki üç iki haftaya kadar bu şekilde ulaşabilirler. Yani uzun bir e, zaman istiyor. Bakın daha çok küçükler. Bunlar her geçen gün biraz biraz böyle büyüyerek bu şekilde uzun bir dal oluşturuyor ve sonunda o güzelim çiçeklerini açıyor. Evet arkadaşlar, sizlerin de bu güzellikleri görmesini istediğim için bu e, paylaşımı çekiyorum. Bugünkü paylaşımımız da burada sona erdi. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.